Evet, Atatürk Otosanayi. Otosanayi. Ya baba, efsanevi derecede çok uyanıyorum ya. Bu eşek spam var ya. Ya buranın yolları çok kötü. Bir de köy yolu gibi. Hani hiç sevmiyorum bu yolları. Acayip ses çıkartıyor. Neyse geldik zaten. Şurası tam kazık. Adam Nescafe veriyor. Hani yoğun, tamam mı? Nescafe alıyorum araya. Adam diyor ki 5 lira. Ben dedim Nescafe ne ara 5 lira oldu? Bir gün daha gidiyorum. Abi diyorum şu Nescafe ne kadar? 3 lira. Ya diyorum geçen gün 5 liraydı, ne ara 3 liraydı? Bir de diyor ki indirim geldi. Mama bitti be yavrum ya. Alacağım alacağım. Bu hafta sonu alacağım mama size. Evet, batarya değiştirdim. Araba 5 saniye dinlendi. Kapandı. Şimdi kapatalım. Ne vuruyorsun lan arabama? <laughs> Ne vuruyorsun lan arabama?
İstanbul'a çekiyor.
Ne vuruyorsun lan arabama? He?
Ağamı nereye götürelim?
<laughs> Mal niyetine götürüyor kardeşim. Yeter yeter. Aa, yeter, bacaklarım ağrıdı. Aa, çayımız var mı? Yemin etsin.
En tazesi.
Yemin etse. Bu arada bende ne vardı biliyor musun? Şu vardı. Kredi kartından bir şey aldığım zaman erken ödeyeyim, erken bitsin diye, tamam mı? 5 ay 4 ay taksit yapardım. Şimdi öyle yapmıyorum birader.
Keş ödüyor.
Yo.
Hiçbir şey almıyor.
Nasıl keş ödeyeceğim oğlum?
Bir sene taksit yapıyor ha.
Bir sene taksit yapıyorum, 2 sene taksit yapıyorum. En fazla koyduğu para 300 lira. 300 lira para mı oğlum? Hiç değilse rahat rahat öderim. 67 67 ödeyeceğim.
Ne aldın?
<clears throat> Oğlum 5000 liralık malzeme aldım ya.
Vallahi.
Öne arkaya bir şeyler yapacağız arabaya.
Köylü.
Hani siz sadece makarna yapıyorsunuz. Annem bir ayranlı makarna yapıyor.
Lan oğlum senin annen köylü köylü. Bilmez. Siz ekmeği su doğru biliyorsunuz abi. Benim annem antrikot yapıyor. Bonfile. Ha. Gel kızım. Biz abi şehirliyiz ya.
Tavuktan mı?
Evet, eşek.
Eşekten. <laughs>
Eşek bonfile.
Baba nasıl? Özlediniz mi iki GoPro'yu? Hem yol hem ben hem muhabbet sohbet güzel olacak. Bayağı soran olmuştu. Yaptırdım.
Arabaya da birkaç tane süs aldım. Onların siparişlerini bekliyorum. Onlarla da ilgili bir video gelecek. Piranalarla ya ben bunları söylemeyeyim biliyor musunuz? Sonra yanlış oluyor. Bunları söylemeyeceksin. Hiçbir zaman başarıya gideceğin yolu başkasına söylemeyeceksin. Yapacağın işi başkasına söylemeyeceksin. Hiçbir zaman insanlar merak etsinler. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu dost olarak, yani ben bu aracımı dost olarak biliyordum. Neden? Hadi oğlum, hadi oğlum taşırsın, çekersin, yaparsın. Hadi oğlum mazotun biterdi, gidersin oğlum, yaparsın. Artık bu oğlum değil. Dönme oldu. Kız oldu artık bu. Neden? Çünkü evimde bir tane paşa var. Artık evimde paşa var birader. Tamam mı? Benim erkeğim var artık. Benim dostum artık o. Bunu da ben dönme oldu. Bunu da kızım yaptım. Bundan sonra kızım diye seviyorum. Hadi kızım. Seviyorum seni. Çabuk ol. <laughs> Bundan sonra böyle. Oy. Arkadaşlar <clears throat> şu babamın arabası arızalandığı için biraz böyle yoğunluk vardı. O yoğunluğun içerisinde hem video çekip hem iş yapıp hem babamla sohbet etmeye çalıştık. Güzel videolar da çıkardık diye düşünüyorum. İzlediyseniz, izlemediyseniz izleyin, izlediyseniz teşekkür ederim, minnettarım. Şimdi size şundan bahsetmek istiyorum. Mazotu 28.70 yaptılar. 50 liraya da 100 lira bir zam yapmamız lazım. Yoksa kendimizden gideceğiz. Ya hemşerim ya işte siz daha bire zam yapıyorsunuz. Sürekli zam mı olur? İşte olmaz. Biz de ona göre seni çağırıyoruz falan filan. Ya abi hani benim sadece mazotuma gelen zam benim işime gelmiyor ki. Yani şöyle mazota zam geldiği zaman evime de zam geliyor. Domatese de zam geliyor. Salataya da zam geliyor. Yani her şeye zam.
İki diş doldu. Bu arabanın 102 litre olması lazım tankı. Tamam ağır biliyorum. Sağ şeride geçeyim de muhabbete de yavaş yavaş konuşalım. Tamam biliyorum. Nasıl derler ona? Yüksek. Depo yüksek. Depo, büyük depo. Ama ya kardeş lirayla tık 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 yapıyorum. 800 lira bitiyor. Ana. Şimdi bir de ben anlaşmalıyım müşterilerimle. Peşin değil de hani hafta sonundan hafta sonuna. Hani nakit işler de çıkıyor da o nakit işleri de harçlık olarak koyuyorum cebime. Ama şimdi 800 lira mazot atıyorum. Mazot bitiyor. Hadi tamam diyorum. 800 lira atayım. Anam bitiyor. Ulan hafta sonuna denk geliyor. Hafta sonuna denk gelemiyoruz. Yani bu işler nasıl olacak baba? Ne düşünüyorsunuz kardeşim? Nasıl bir şey yapacağız buna ya? Bu işi yapmak istemiyor musunuz siz? Bence yapın. Milletin ağız kokusunu çekeceğinize kendi müşterinizin ağzının kokusunu çekin. Gitmeyeceğiniz yere gitmezsiniz. Patronu siz olursunuz işin. Ben söylüyorum size. Her zaman söylüyorum. Bilmiyorum ya. Başka, başka, başka sorular vardı. İşte geçen gün babayla konuştuk Gazelle diye. Bir o araçlara bakmanızı öneriyorum. Kia'lardan çok bahsediyorsunuz veya işte Kia gibi arabalardan çok bahsediyorsunuz. Bakın arkadaşlar, babam ne dedi? Dedi ki önceden dedi o kadar yük koyulmuyordu arabalara. Şimdi daha fazla ve hiçbir araba 1,5 tonun altında çekecek araba üretmiyorlar. Yani sen o arabayı alırsın. Bakın babamın kafasında bir de şu var. Diyor ki ne kadar ucuz araba alsam da Mert diyor veya ne kadar pahalı bir araba alsam da diyor aynı işin, aynı mazotun aynı parasını kazanacağım diyor. Yani diyor ben ucuz araba alırsam onu amorti eder, üzerine daha çok para kazanırım ve arabayı da kullanırım. Yani arabayı da harcarım yani diyor. Mantıklı değil mi dayı? Mantıklı. Neyi var? Konforu var. Şimdi bu arabanın acayip bir konforu var. Tak tak onu indiriyorum, tak buradaki şeyi indiriyorum, masa oluyor. İşte bardaklar mardaklar, konforu, rahatlığı, işte şeyi. Her şeyi on numara. Problem değil. Ama önemli olan nedir? Ekmektir, paradır. Neden? Parayla daha çok şey yaparsın. Her şey para olmuş zaten dayı. Bu devirde her şey para zaten. Parayı kazan. Ondan sonra sen arabayı yükseltmek istersin. İşleri bir kazan, müşterileri bir topla. Ondan sonra piyasa yap. Sevindir kendini, sevdir kendini. Ondan sonra çıkarsın yüksek araba alırsın konfor istiyorsan. Hani ben bu arabayla iş yapabilir miyim? Ben şu arabayla iş yapabilir miyim diye artık sormayın bana aga. Sormayın dayı, sormayın ya. Her arabayla iş yapabilirsiniz.
Aga kangoyla yapıyorlar, kediyle yapıyorlar. Bir palet alıyorlar, iki palet alıyorlar ama yapıyorlar. Tamam, benim kadar fiyat yazamıyorlar, yazamazlar çünkü bir palet alıyor veya iki palet alıyor. Ama yine de nakliye yapıyor adam onunla. Bir de makas atacaksın. Arabaya makas attıracaksın. Makas atmadığın zaman kardeşim, nasıl yapmışlar bu arabaları bilmiyorum. Makas atmadığın zaman pıt diye hemen burun havaya kalkıyor. Arkayı aşağıya veriyor. Ya kardeşim, nakliye arabası yapıyorsun. Sen niye öyle yapıyorsun ya? Gideceksin. Şu an makaslar galiba tanesi 1000 lira mı 1500 lira mı ne? Bir tane makas attıracaksın. Tık tık sağ sol. 3000 lira. Yükle, araba çökmüyor. Rahat gidiyorsun. Tümseklerde falan sürekli tamponun çarpmıyorsun. Ben şu an sürekli tamponu çarpıyorum. Makas yok arabada. Acilen makas attırmam lazım. Güzel makas olacak ama. Öyle dandik yerde yaptırmayacaksın makası. Bakalım bugün ne işler var. Buradan oraya gittik. Oradan da şöyle güzel bir dağıtım varsa güzel olur. İşler yok aga. Öğleden sonra bakın arkadaşlar. Eskiden size çok ciddi söylüyorum. Bende yalan yoktur. Dürüst adamımdır ve dobra adamımdır. Direkt söylerim. Dayı, önceden sabah 8'de kalkardım. İşlere yetişebilmek için. Akşam saat 8'de eve gelirdim. Cebimde para olurdu. Full nakit iş. Çat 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 çat. Dayı, şimdi sabah 8'de kalkıyorum. 2-3 yapıyorum. Öğlen tık yok. Öğlen tık yok. Ülke var ya, bitmiş. Bitmiş dayıcım. Ülke bitmiş. Oh, bir de böyle bir şey var işte. Bu bir. Bu da iki. Ben kaçtım abiler. Tamam. Daha benim işim çok. Bir de öyle şeyine girmesinler. Hadi görüşürüz. Bana diyor ki kardeş şuradan palet al. Euro palet. Evet abi. Malzemeleri çapraz koy. Evet abi. Onları bantla. Ondan sonra en sonunda streçle. Evet abi. İçeriden diyor streç al, bant al diyor. Tamam. Daha sonrasını transpaletle diyor asansörün içerisine koy. Abi diyorum bu benim işim değil. Kardeş de benim de işim değil. Abi diyorum nasıl yol bulacağız? Bana bir adam ver halledelim diyorum. Yok diyor hani diyor olmaz. E şimdi ben bu firmaya da Rapido'ya da çok iş yapıyorum. Tamam ama yardımcı oluyorum ama hani Babamın da hayrına yapmıyorum yani. Sonuçta yoruluyorum orada. 46 tane top var şu an mesela. Hepsini palete koyacağım. Bantlayacağım, streç çekeceğim, alacağım, koyacağım oraya mesela. Hani diyorum böyle böyle abi, buna nasıl bir işlem yapabiliriz? Diyor ki kardeşim diyor, hani diyor sen indir diyor, sana hamalliye yazalım diyor. Tamam diyorum yani. Yani yorulacağım bir 5 dakika veya 10 dakika veya 15 dakika bedenim yorulacak. Bunun muhabbetini bir kez daha yapmıştım. Hatta aynı yerde yapmıştım büyük ihtimal. İndireceğim 15 dakika, 100 kağıdı cebime koyacağım, devam edeceğim. 3 günlük sigaram. Sigaralara da zam geldi zaten. Anladın mı? 3 günlük sigaram çıkmış oluyor yani. Sıkıntı yok ama anlatılan bu, yapılan bu, bu olması gerekiyor. Babama söylüyorum. Adam bana diyor ki ya işte oraya nakliye hamalliye yazmıyoruz. Niye? Ya işte hep müşterimiz. Ya diyorum baba sen ne anlatıyorsun? Niye benim diyorum hakkımı yiyorsun kardeş? Hayırdır? Yani ben gel dedim indir o zaman. Ben diyor işim var. Ya geleceksin indireceksin yani dedim. İndiririm. Ya yok diyorum baba yaz. Hamalliye yaz. Tamam yazacağım diyor ya. Bizi motora bağladı ya. Bizi şeye, hayır işine bağladı ya. Bak gördüm onu, gördünüz mü? Ulan sen nasıl bir adamsın ya. Bak aynadan gördüm onun geldiğini. Bak nasıl gidiyor bak. İşte bak, bak gözün araba kullanırken dayı gözün böyle nasıl biliyor musun? Kartal gibi olacaksın böyle. Ça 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 aynalara bakacaksın böyle. Şimdi şu malzemeleri götüreyim dayıcığım, bırakayım. Cebime parayı koyayım. Ondan sonra muhabbetimize devam ederiz. Ya da orada videoyu da sonlandırabilirim. Çünkü yoruldum. Önceden böyle değildi dediğim gibi. Akşama kadar çalışırdık, yorulmazdık. Çünkü işler çok olduğu için, yoğun olduğu için hani bir an önce bitireyim eve gideyim vardı. Şimdi işlerin olmadığını bildiğin için erkenden düşüyorsun ya. Ya bizi tembelliğe alıştırdılar ya. Ya bizi tembelliğe alıştırdılar. Yaptığımız işin parasını da kazanamaz olduk. Ya ben anlamadım bu işten hiçbir şey. Hiçbir şey anlamadım yani, ne olacak? Oo, yakında şeyler gelecek. Araba tanıtım videoları gelecek. Bir takipçim var. Onunla beraber video çekeceğiz. Onda da Ford var. 350 ile. Onun güzel bir videosunu çekeceğiz. Takipçim ne? Bazen iş paslıyor bana falan. <laughs> Kurban olurum sana canerim benim. Daha sonrasında arkadaşlar teşekkürler diye bir buton açıldı. 20 lira lan. Bugünün 200 lirası değil. Topluluğa yazdım zaten. 20 lira. Bu 20 lira atan arkadaşların videolarına, pardon yorumlarına kalp koyup cevap vereceğim.
Velaki yine yorum atarsanız atın, gönlünüzden ne koparsa sıkıntı değil ama o kadar iletişim içerisinde bulunmayacağım. Çünkü arkadaşlar o kadar çok emek veriyorum ki. Bak siz diyorsunuz ya hani arabada olduğun gibi çekiyorsun falan filan, olayı çekiyorsun. Ama öyle değil. Ben bu videoyu çekiyorum, kurguluyorum, işte konuşmaları yapıyorum, kesiyorum, birleştiriyorum. İşte renk ayarlamaları falan, parlaklıkları. Yani her şeyi, her şeyi, her şeyi kendim yapıyorum, editliyorum, kurguluyorum. Daha sonrasında bunun renderlamasını bekliyorum. Renderladıktan sonra YouTube'a koyuyorum. Bunların hepsi bir zaman. Zamanımı sizin için harcıyorum. Bunun da bir katkısı, bir emeği olması lazım. İstiyorum baba. Neden istemeyesin ki? Sen bir zaman, sen hani bir şeyler yapmak istediğin zaman bir bedelini istemez misin? Ya ben de istiyorum yani. Hani varsa gönlünüzden kopuyorsa atın dayı. Hani atın ya, birike birike bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Toparlamaya çalışıyorum, anladınız mı? YouTube çok nankör arkadaşlar. YouTube çok nankör. Geçen babamla beraber video attık. 41 saat izlenmesi var. 41 saat. Videonun içerisinde 5 tane reklam koydum. Bana getirdiği para ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 3 TL. Ben de görüntülenmeyi, izlenme saatini ve geliri çerçeve haline aldım. Geri bildirim gönderdim. Dedim ki 50 lira ben göndereyim, siz içerik üretin dedim. Aynısını gönderdim. Hatta bir mesaj da gönderdim. Bu gelir nasıl bir gelir? Yani insanlar izliyorlar. Hiç düşük kalite, yani düşük kanalları hiç önderlik etmiyorsunuz falan tarzında cevap bile vermediler. Geçen anket gönderdiler bana. Anketin hepsine düşük verdim. <laughs> Ne yapayım? Düşük vereceğim abi. Olanı güzel verdim. Bazen şey yapıyorlar. Bilgilendiriyorlar. Nasıl yapabilirsiniz, nasıl edebilirsiniz, nasıl insanları şey yapabilirsiniz. Onlara güzel verdim. Ama iletişim olsun. Ya koskocaman bir firmasın ve içerik üreticilerine bari canlı destek ver. Hani insanlar sorularını sorsun hızlı bir şekilde. O bile yok koskocaman şirkette. Ne bileyim ya. Arkadaşlar yanıma Mahmut kardeşimi aldım. Kurban olurum ona. Selam. <laughs> 2 dakikada tık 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 atacağız. Hem o kadar yorulmayacağım.
Neyin topu abi lan bunlar?
Ya yavrum. Geçen gün dedim ya ben sana indirdim bindirdim indirdim bindirdim. O yine aynı muhabbet.
Vibratör topu bunlar. Ha.
Sıkıntılı bunlar. Oğlum oraya gittim. Bekledim orada bir saat. Dedim belki bir şey çıkar. Tuncay Muncay arar dedim. Bir baktım bunlar aradı. Tak oradan buraya gel.
Şimdi şuradan bir tane palet ayarlayacağız. Ondan sonra nereye çekelim arabayı? Dur bakalım. Halledeceğiz. Bizim anten fortifçi nerede? Bant benim arabada var mı bant?
Ben buna takamadım ki ben.
Nasıl takamadın lan? Oğlum bildim buraya takacı ya.
He.
Bant var mı lan benim arabada? Streç var da.
Bant lazım sanki.
Bant lazım ya.
Adam telefonla birlikte konuşuyor.
Konuşsun oğlum, bir şey olmaz. Fortifçi arıyordu daha iyi. Bırak bırak. Koy buraya bir tane daha.
Düzenli.
He?
Ellerin düzenli. Ben düzgün yapamam senin gibi, sen de benim gibi hızlı yapamazsın. Doğru mu?
Gerçi doğru diyorsun. Oğlum alıştım artık böyle indirmeye ben de, bakma sen. Siz gençsiniz, siz varsınız diye ben size o kadar yardım etmiyorum. Önceden siz olmadığınız zaman yardım ediyordum ben. Malzeme indiriyordum. Şimdi 4 kişisiniz oğlum. Ne işim var? <laughs> Niye yardım ediyorum? <laughs> 4 tane adama ne yardım edeceğim? Bana burada bir tane adam verseler hiçbir sıkıntı olmayacak. Hoş. <laughs> Gel yardım et. <laughs> Abi bunu gülecektim ya. Ya ayıp oldu. Ama seni gören Suriyeli sanıyor. Kestir şu sakalları ya. Eşek ya. <laughs> Suri. <laughs> Ya Mahmut. Ya beni çıldırtıyorsun moruk.
Mahmut da söyleyeyim.
Ya Suri. <laughs> Bir de ya Suri diyor.
Oğlum sen artık kamera yürümüyor mu?
Alsan onu.
Harbi mi?
Alma, bırak kalsın.
Kameraya fena yürüyüş yapacaktık. Ben sen sırtımı alacaktım, yürü.
Kamerayı almaya geliyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz gençler, kendinize iyi bakın. Bu işte burada biter.